Şu anda hastanede çalışıyorum Ataşehir'de temizlikçi olarak. Esenket'te oturuyorum 40 seneden beri. Ben emekli öğretmenim. İMES sanayi sitesinde çalışıyorum. Mühendisim aslında ama iki çocuk annesiyim. Çalışan bir anneyim. İngilizce öğretmeniyim. Bir arada olması lazım. Emekçilerin kol kola girmesi lazım. Ve bu karanlık düzeni yırtıp atmaları lazım. Burası bir işçilerin okulu olacak. Yani bizim temennimiz bu. İşçilerin geldiği burada gerçekten haklarını konuştuğu, her şeyi tartıştığımız bir ev olmasını planlıyoruz ve bunun için zaten yeterli deneyimimiz var. Burada el ele verdik mi sırtımız yere gelmez. Birlik olduk mu her şey çözülür. Semt evi açılışını duyunca çok sevindim. Çünkü İstanbul'un birçok semtinde hatta mahallelerde örgütlenmemiz için semt evleri açılıyor. Buna çok sevindim. Zaten torunlarımın geleceği, çocuklarımın geleceği için ben buradayım. Bu Farkına varıyoruz ki aslında çok eziliyoruz. Bunun yanı sıra haklarımızı tamamen almadığımızı aslında fark ediyoruz. Körü körüne ee, bir işe başlayıp da bu haklar senin dendiğinde evet deyip boyun eğebiliyoruz ama daha sonrasında e, okudukça, dinledikçe, bilinçlendikçe aslında haklarımızın bize teslim edilmediğini öğreniyoruz. Buradaki birçok insan gibi sabah köründe işe geliyorum, yaklaşık 12 saat çalışıyorum ee, ve gerçekten çok komik rakamlar alıyoruz. Ee, burada bir arada olmak, benim gibi insanlarla bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum bugün. Temennimiz şu an haftanın 7 günü, altı günü burada e, sabahtan akşama kadar açıp işçilerle e, tartışabilmek. Burada e, emeği sömürülen çok fazla işçinin ve onların çocukları için neler yapabiliriz diye düşündük. Bir şekilde bu eğitim hizmetine ulaşamayan çocuklara da benim dokunabilmem gerekiyor. Benim burada bir şekilde dokunabildiğim bir çocuk, eğitimine destek verebildiğim bir çocuk ileride çok daha fazlasını yapabilir. Burada bizden e, benim vereceğim yabancı dil eğitiminden ziyade farklı şeyler de öğrenebilir, çok farklı kapılar açabilir, umut olabilir. Siz... Emek cehenneminin yok edildiği bir ülke istiyoruz.